Hoş geldin. Bu videoda Xiaomi televizyonunuzun depolama alanını nasıl genişleteceğinizi göstereceğim. Depolama alanını genişletmek için basit bir U S B flash sürücü kullanabilirsiniz. Fakat televizyonunuz U S B üç nokta sıfırı destekliyorsa mutlaka bir U S B üç nokta sıfır flash bellek edinmelisiniz. Eğer öyle olmazsa o zaman evet, kesinlikle iki nokta sıfır bir U S B flash bellek, e, aramalısınız ki hangisinin daha, e, zor bulunduğundan bile emin değilim bu devirde. Ama genel olarak konuşursak aynı yılın Xiaomi modelleri bile hala aynı U S B desteğine sahip değil. Örneğin iki bin yirmi beş model Xiaomi T V Max yüz ve aynı yılın T V S Mini L E D modelleri destekliyor. U S B üç nokta sıfır bağlantılarını destekliyorlar fakat T V A Pro ve T V F Pro serisi U S B üç nokta sıfırı desteklemiyor. Tüm T V A Pro televizyon modelleri için kesinlikle emin değilim. Ancak şu anda önümde bulunan model F Pro modelidir ve bu model üç nokta sıfırı desteklemiyor. Ee, bu nedenle ben U S B iki nokta sıfır bir U S B flash bellek kullanacağım ve genel olarak televizyonunuzun hangi U S B tipini desteklediğini Google'da aratıp ona uygun bir U S B flash bellek alabilirsiniz. Ve öncelikle depolama alanınızı genişletmek için U S B flash belleğinizi önce bilgisayara takıp düzgün bir şekilde formatlamamız gerekecek. U S B belleğinizi taktığınızda dosya gezginini açın ve U S B flash belleğinizde önemli dosyalar olup olmadığını kontrol edin. Eğer önemli dosyalar varsa bunları bilgisayarınıza yedekleyin. Eğer U S B belleğinizde hiçbir şey yoksa, e, ya da önemli bir şey yoksa, e, o zaman, e, formatlayalım. U S B flash belleğinize sağ tıklayın, formatı seçin. Ardından dosya sistemi bölümünde U S B flash belleğinizin desteklediği dosya sistemine göre F T otuz iki veya exFAT'ı seçin. Her iki dosya sistemi de desteklenmektedir. Varsayılan olanı seçebilirsiniz. Hızlı format kutucuğunu işaretlemeyi ve başlata ardından tamama tıklamayı unutmayın. Ve birkaç saniye bekleyin. Genellikle bilgisayarınızın U S B flash belleği formatlaması bu kadar kısa sürer. Hazırsanız şimdi geçelim. Televizyonumuza geçelim. Yani U S B flash belleğinizi bilgisayarınızdan çıkarın ve ardından Televizyonunuzdaki U S B girişini bulun. Hangi tarafta olduğundan emin değilim. Kesinlikle televizyonunuzun arka tarafında. Ama tam olarak hangi kenarın arkasına bakmanız gerektiğinden emin değilim. Büyük ihtimalle televizyonunuzun bu kenarlarından birinde, çünkü ortada bir yere koymak çok kullanışsız olurdu. Ama kenarlarından birini kontrol edin ve ayrıca televizyonunuzda birden fazla U S B girişi varsa hangisinin U S B üç nokta sıfır desteklediğine bakın. Eğer U S B üç nokta sıfır bir flash bellek kullanıyorsanız benim durumumda sadece bir tane var. Şimdi televizyonumun sol kenarının arkasında bir U S B girişi var. Şimdi U S B flash belleğimi hızlıca televizyona takayım. Ayrıca iyice oturduğundan emin olun. Ve bundan sonra onu dahili depolamamızla entegre etmemiz gerekecek. Ve bu işlem televizyonunuzun hangi işletim sistemi veya işletim sistemi arayüzüyle çalıştığına bağlı olarak farklı şekilde yapılır. Örneğin benim televizyonum Fire T V ile çalışıyor, tıpkı F Pro serisinin geri kalanı gibi. Yani benim durumumda ayarlara gitmem gerekecek. Ee, bunun için dişli simgesine, ardından cihaz ve yazılım bölümüne, sonra da U S B sürücüye gitmem gerekiyor. Evet, ardından dahili depolama olarak biçimlendirip birkaç dakika bekleyin. Bu U S B flash sürücü tamamen hazır olana kadar. Biçimlendirildikten sonra dahili depolamaya entegre edilmiş olacak mı? Evet, bu şekilde bu televizyondaki tüm uygulamaları depolayabileceğim. Bu U S B depolama alanında eğer herhangi bir uygulama depolamak istemiyorsanız, sadece harici medya depolamak istiyorsanız o zaman onu harici depolama olarak yeniden biçimlendirmelisiniz. Bu da aynı şekilde yapılır. Ya da en başta dahili depolama olarak biçimlendirmemek de bir seçenek. Ama ayrıca eğer televizyonunuz Android T V veya Google T V ile çalışıyorsa ayarlara gittikten sonra cihaz tercihlerine gitmeniz gerekecek. Ve ardından cihaz tercihlerine gittikten sonra, aa, hayır, yapmıyorum. Uh, hayır, bana bir dakika ver. Evet, doğru cihaz tercihleri bölümünde ve, e, bundan sonra depolamaya gidin ve depolama bölümünde U S B flash sürücünüzü seçebileceksiniz. Ve orada verileri bu depolamaya taşı seçeneğini seçebileceksiniz ve bu şekilde verilerinizi depolamaya taşıyacaksınız. Ve eğer istenirse verilerinizi taşımadan hemen önce U S B flash sürücünüzü biçimlendirmeniz gerekecek.
Bu şekilde e, uygulamalarınızı kolayca ve hızlıca taşıyabileceksiniz U S B flash sürücünüze. Bu özellik Fire T V'lerde desteklenmiyor. Bunu manuel olarak yapmanız gerekecek ya da televizyonunuz bunu arka planda otomatik olarak yapacak. Ama temelde televizyonunuzda e, depolama alanınızı bu şekilde genişletiyorsunuz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Bize beğeni bırakın, yorum yazın. Sonraki videoda görüşmek üzere.